Sevgili hemşehrilerim, bayramlar günlük hayatımızın tüm meşakkatleri ve koşturmacası arasında bizler olanca sıcaklığı, sükuneti ve huzuruyla karşılayan müstesna günlerdir. Bayramlar birliğin, beraberliğin tüm içtenlikle yeniden canlandı. Kırgınlığın, kırılmışlığın, selam ve muhabbetle gönüllerde yeniden yeşerdiği, sevginin ve saygının hayatımıza güç kattığı günlerdir. Rabbimize yakınlaşmak anlamına gelen kurban, Allah'ın rızasına ermek ve bizleri yaratana şükranlarını sunmak amacıyla gerçekleştirilen bir ibadettir. Kuşkusuz kestiğimiz kurbanlar insani duygularımızı derinleştirmekte, merhamet duygularımızı harekete geçirmekte, kendimize ve çevremize karşı sorumluluklarımızın farkına varmamızı sağlamaktadır. Gerçekleştireceğimiz ibadetimizin Allah katında kabul görmesini diliyorum. İhtiyaç sahiplerini de unutmamanızı temenni ediyorum. Aile büyüklerimize, akrabalarımıza, eş, dost ve komşularımıza ziyaretlerimizi aksatmadan yaptığımız bayramlar bugünlerde sizler için daha çok dikkat edilmesi gereken bir süreç içermektedir. Koronavirüs halen dünyada ve ülkemizde henüz bitmeyen küresel bir illettir. Hastalığın daha çabuk atlatılması için gayret gösterebiliriz. Bu bayram hepimizin sağlığı ve daha nice bayramlar yaşamak için temizlik, maske ve mesafe kurallarına da uymamız gereken bir bayramdır. Bu konuda akrabalarımızı, yakınlarımızı ve arkadaşlarımızı uyarak sürece destek olmanız hastalığın yayılmasını önleyecektir. Pandemi sürecinde başarılı oluyorsak bu süreç siz değerli hemşehrilerimizin sayesindendir. Kıymetli hemşehrilerim, trafik kurallarına uyalım, sevinçlerimiz hüzne boğulmasın. Ağız tadıyla gönül hoşluğuyla güzel bir bayram geçirme temennisiyle ilimizin, ülkemizin ve tüm insanlığın mübarek Kurban Bayramı'nı kutluyor. Hepinize kalın sağlıcakla diyorum.